Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Silkeborg I F ve Brondby, ligdeki son maçlarına baktığımızda, her iki takımın da skor üretme konusunda oldukça yetenekli olduğunu görüyoruz. Silkeborg I F'in hücum hattı, özellikle bu sezon iç sahada kuvvetli bir performans sergiliyor, bu da onların gol yollarında etkili olabileceklerini gösteriyor. Brondby ise deplasmanda oynadığı maçlarda dahi agresif oyun tarzını sürdürmeyi başarıyor ve gol bulma konusunda istikrarı koruyor. Her iki takımın defansif zaafları göz önünde bulundurulduğunda bu maçta karşılıklı goller beklemek mantıklı olacaktır. Silkeborg I F ve Brondby'nin en golcü futbolcularının bu maçta da skor tabelasını değiştirebilecek kapasitede olduklarını düşünerek, karşılaşmanın oldukça heyecanlı geçeceğini öngörüyorum. Böyle bir durumda, iki takım arasındaki mücadelede yüksek tempolu bir oyun ve skor üretme çabaları bekliyorum. Tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta kırk dokuz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.